Bolu Kartalkaya'da yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği otel yangınının ardından Kapadokya bölgesinde bulunan otellerde yoğun denetim yapıldı. Nevşehir Valiliği, İl Kültür Turizm Müdürlüğü ve Ürgüp Belediyesi ekipleri tarafından yapılan kontrollerde ruhsatsız ve kayıt dışı faaliyet gösteren doksan üç işletmenin ruhsatları iptal edilerek kapatıldı.
Birkaç husus var denetlememiz gereken. Bunlarla ilgili sizden gerekli bir belgeleri isteyeceğim.
Elbette.
Bu belgeler e, belediye iş yeri açma çalışma ruhsatı.
Tabii ki. Tamam.
Akabinde basit konaklama turizm işletme belgenizi ibraz etmenizi isteyeceğim.
Tamam. Tamam.
Sürdürülebilirlik turizm sertifikanızı.
Tabii ki.
Aynı zamanda yapı kullanım izin belgesini, e, itfaiyenin güncel uygunluk raporunu isteyeceğim.
Tamam. Hı hı.
İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından elli sekiz konaklama tesisi denetlendi. otuz iki işletmenin ruhsatları iptal edilirken diğer yirmi altı tesisin belgelendirme süreci takip ediliyor. Türkiye Sürdürülebilir Turizm Programı kapsamında ise mevzuata uymayan on üç konaklama tesisine idari yaptırım uygulandı.
Ve konak tarzında olan otelimiz var. Burada birçok otelin olduğu gibi. Ee, zabıta ekiplerimiz, Ürgüp Belediyesi zabıta ekiplerimiz bugün bir denetim gerçekleştirdi. Ee, biz hani Kapadokya otelleri, Ürgüp otelleri olarak gerekli bütün tedbirleri zaten almaktayız ama e, tekrar eksiklerimiz varsa hatırlatılması, bunları tamamlamamıza olanak sağ-, sağlanması doğru bir şey. Ee, zaten bu bölgedeki otellerin klasik bir yapısı vardır. Bir avlu kısmı vardır. Odalardan direkt avluya çıkarsınız. Ee, bir teras kısmı vardır. Yine terasta da odalardan direkt terasa çıkılır. Dolayısıyla hani yangın özelinde düşünecek olursak oldukça güvenli otellerdir bunlar.